Evet arkadaşlar, merhabalar. MeslekLisesi derslerimize devam ediyoruz. Şimdi sizlerle birlikte kaldığımız yerden ünitemize devam edelim. Öğrenme birimi 5 karar ve döngü yapıları diyoruz. Öğrenme birimi 5 karar ve döngü yapıları nelerdir? Öncelikle buradan karar yapısını değerli size anlatayım. Karar yapısı şudur. Size verilen bir bilgi karşısında hangisinin yapılacağını karar verebilmenizdir. Örnek veriyorum, sizin sınıfı geçebilmeniz için şu kadar ortalamaya ihtiyacınız var. Eğer o ortalamayı yakalarsanız geçersiniz. Yakalayamazsanız kalırsınız. Ne yapıyorsunuz burada? Bir karar yapısı var. Yani elinizdeki bilgiye göre öğrencinin geçip geçmemesine karar veriyorsunuz. Karar yapısında if ve else yapısını kullanıyoruz. Bir de döngü yapısı var. Döngü yapısı nedir? Döngü yapısı da şudur arkadaşlar. Belirli bir bilgiyi elde edesiye kadar ya da sizin belirlediğiniz sayıda bir işlemin birden fazla tekrar edilmesi. İki tane yapısı vardı. Birincisi belirli bir bilgiyi elde edesiye kadar, bir sonuca ulaşasıya kadar ya da sizin belirlediğiniz sayıda bir işlemin ne yapılması, tekrar edilmesi. Önce karar yapılarından başlıyor. Karar yapıları dediğimiz gibi if else yapısı ile oluşturuluyor. Şimdi if else yapısı ile ilgili şöyle bir şey var. If yapısı, şuradan anlatayım. If yapısı ne diyor? Bakın, siz dışarıdan bir yaş alıyorsunuz. Karşı taraftan yaşınızı giriniz demişsiniz. Bir yaş alıyorsunuz. Eğer ki if eğer demek, eğer ki yaş 18'den büyük ise iki nokta koyuyorsunuz. Eğer yaş 18'den büyük ise iki nokta koyuyorsunuz. Bu karar yapısı doğru ise ekrana print ehliyet alabilirsin yazıyor. Yani yaş 18'e eşit ya da büyük ise ne yazıyor ekrana? Ehliyet alabilirsiniz. Else ise değilse anlamına gelir. Yani şu şart doğru değil ise, yani yaş 18'e eşit ya da büyük değil. 17, 16, 15, 14, 1'e kadar, eksiye kadar in ise bu sefer de ekrana ehliyet alamazsınız yazıyor. Şimdi diyelim ki ben yaşı 18 girdim. If yaş büyük eşit 18. Yaş yerine 18 yazdığımda 18'e eşitliği doğru mu? Doğru. O zaman ne yapıyor problem? Şu odaya giriyor. Bakın, bir tab içerideki bu odaya giriyor. Bu odaya görmüyor. Ya da Diyelim ki yaşı girdim. Yaşı ben kaç girdim? 16 girdim. Şimdi 16 girdiğim zaman 16 arkadaşlar 18'den büyük ya da eşit mi? Değil. O zaman da buraya girmiyor. Ne yapıyor? Buraya atlıyor. Else yapısı içerisinde buraya giriyor. Yani şurayı ekrana yazmıyor. Şimdi örnekte int veri tipini yaş isimli değişkene tanımladı. Input fonksiyonuyla da ne yaptı? Buradaki açıklamayı okursak 18'den büyük olup olmadığını, 18'den büyük ise veya eşit ise ehliyet alabilir, değil ise alamayacağını ne yaptı? Vurguladı. Bakın burada öğrencilerimizin en çok hata yaptığı kısmı söyleyeyim. Arkadaşlar burada en çok yaptığınız hata şuradaki boşluğu bırakmamak. Şuradaki boşluk aitlik boşluğudur. Yani print buna aittir. Şu print ise buna aittir. Bakın buralarda ne yapmanız lazım? Bir tablık boşluk bırakmanız lazım ki hangi satırın nereye ait olduğu belli olsun. Şimdi diğer bir örnekte kullanıcının girdiği sayı çift ise çift sayı, değil ise tek sayı veren kodu yazınız diyor. Arkadaşlar biz tek ve çifti nereden anlıyorduk? Çok önemli bir şeyimiz vardı. Bizim nasıl diyeyim, işimizi kolaylaştıran bir uygulamamız vardı. Mod uygulaması. Mod uygulaması nedir? Bir sayının, diyelim ki bir sayının x'in y'ye bölümünde z bölümü ama bize mod şurayı veriyordu. Yani kalanı. Eğer bir sayı y'ye tam bölünüyorsa burası 0 olur. Eğer tam bölünmüyorsa burası farklı olur. Y'den de ne olur? Küçük olur. Şimdi tek ve çifte nasıl oluyor? Bir sayı 2'ye bölünürse nedir kalan? Sıfırdır, çifttir. Değil ise tektir. Şimdi bakıyoruz. Eğer diyoruz. Dışarıdan girilen sayı, bakın dışarıdan bir sayı almışız integer'la. Integer input'la. Girilen sayı 2'ye bölümünde kalan 0 ise print çift sayı yazıyoruz ekrana. Eğer sıfırdan farklı ise tek sayı yazıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta. Yaklaşalım biraz daha. Arkadaşlar burada eşittir kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Denktir ifadesi. Çünkü eşittir kullandığımızda sıfırı girilen sayıya ne yapıyoruz? Atamış oluyoruz. Bizim burada kullanmamız gereken ifade nedir? Denktir ifadesidir. O yüzden bakın şu ifade doğru ise şunu, Yanlış ise şunu ekrana yazdırıyor. Gene neye dikkat ediyoruz? Bir tablık boşluk bırakmaya dikkat ediyoruz. Evet, burada çeşitli örnekler var. Bu örnekleri yaparsanız, yapamazsanız yorumlarda paylaşın. Biz tekrar çözeriz. Konu anlatımına devam edelim. Tek satırlık ifade Python'da tek satırlık kodların if ifadesinin yani yazılmasını desteklemektir. Aşağıdaki örnekte solda verilen kod bloğu sağdaki gibi tek satır halinde yazılabilir. Yani şunun yazılışını print a demiş. Else, yani tek satır içerisinde hepsini bir arada da ne yapabilirsiniz diyor, yazabilirsiniz diyor. Çok da önemli değil. Şimdi hep beraber örnek 2'ye geçelim. Bayağı yolumuz var. Çıkış birimleri isimli bir liste oluşturarak yazıcı, hoparlör ve ekran elemanları eklensin. If yapısı kullanarak ekran elemanı listede var ise eleman bulundu, yok ise eleman bulunamadı. Çıktıları veren kodu yazınız. Çok güzel bir soru. Şimdi bakın. Listeyi oluşturdu mu? Oluşturdu. Önceden gördük, bir önceki derste liste vardı. Şurayı biraz silelim. Vurgulayla listemizi oluşturduk. Şimdi diyoruz ki bakın buradaki en önemli kısım. Ekran kelimesi veya verisi. Şöyle çizelim. Veya vurgulayla yapalım ya. Sizin için net olsun. Bakın şunu bir vurgulayalım önce tekrar. Şimdi burada neyi kontrol ediyoruz? Bakın ekran ne ile kontrol ediyoruz? Çok önemli. Bakın in. Çıkış işlemlerin içerisinde var mı? Tekrar oraya ne yapıyoruz? Çıkış işlemlerinin içerisinde olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ne ile? In ile. Ekran çıkış işlemlerinin içerisinde var mı? Var ise print eleman bulundu yazıyoruz. Yok ise print eleman bulunamadı yazıyoruz. Bakın öncekinde kontrol ettiğiniz yapıyı bakın ne yapıyorsunuz? Burada farklı bir şekilde listede kullanabiliyorsunuz. Sıra sizde, işte burada da aynı şekilde cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumayı yazıyorsunuz ve bulunup bulunamadığını vurguluyorsunuz. Örnek 3. Kullanıcıya yabancı dil ve ofis programlarını bilip bilmediği sorusunu. Her iki soruya da evet cevabı verilirse işe alındınız. Verilemezse herhangi birine alınmadınız desin. Evet, biraz daha ne yapmış? Soruyu geliştirmiş. Peki soruyu nasıl geliştirmiş? Şimdi yabancı dil bilip bilmiyor. Input, yabancı biliyor musunuz? Cevabınız evet ya da hayır olsun demiş. Aynı şekilde ofis programlarında evet ya da hayır demiş. Dikkat edin, başına hiçbir şey yazmamış. Yazmadığı için bunların türü ne olacak? String olacak. Bunu da hatırlatalım. Şimdi if eğer yabancı dil cevabına eşittir evet diyorsa ve Ofis programlarını biliyor, bildiğine evet diyorsa, bakın ikisine de evet diyorsa print işe alındınız yazacak. And olduğu için her ikisine de ne yapması lazım? Evet diyecek. Fakat herhangi birine hayır yazdıysa bu sefer diğer seçenek bir araya gelecek. İşe alınmadınız. And parametresinde ikisinin de doğru olması gerekir ya da ikisinin de yanlış olması gerekir ki ona göre işlemler yapılsın. Herhangi birinin doğru olması yeterli değil şuraya girmek için. Her iki tarafının da doğru olması gerekir. Yani ifadenin her iki tarafında doğru olması gerekir derken her iki ifadenin de sağlanması gerekir diyelim. Eğer herhangi biri sağlanamazsa diğerine gider. Şimdi örnek 4'e dönelim. Şuradaki gene şeyleri çözersiniz. Çözemezseniz yorum bölümünde soruyu yazın. Çözelim arkadaşlar. Bir mülakatta katılımcının başarılı olabilmesi için İngilizce ya da Fransızcadan birini bilmesi. Şöyle bir orayı hemen belirtelim. Ya da kelimesi burada bizim için çok önemli. Yaşının 40'tan küçük olması gerekmektedir. Katılımcı yukarıdaki bilgilerin adını soyadını sorarak mülakat sonucunu başarılı ya da başarısız olarak gösteriniz. Şimdi önce adı ve soyadını aldık. Bunu bir dursun bir köşede. Yabancı dilini soruyoruz. Yaşını soruyoruz. Şimdi yabancı dil İngilizce veya Fransızca. Bakın veya kelimesini kullandığında herhangi birinin doğru olması burayı evet yapar. Başarılı çıkar. And de başarılı çıkabilmek için ne gerekiyordu? Her ikisinin doğru olması lazım. Yaşının da bakın parantez dışında, bakın burası parantez içerisinde. Buradan evet çıktıktan sonra buradan da evet çıkarsa buraya gider. Eğer herhangi birinden hayır çıkarsa şuraya gider. Burada neyi size gösteriyoruz? Parantez içerisinde ayrı ayrı kullanımlar ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bakın buradaki gibi or'la and'i aynı if'in içerisinde ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Peki ad ve soyadı nasıl kullanmışız? Bakın değişken olduğu için sayın adını soyadını yazıyor. Sonuç başarılı ya da sayın adını soyadını yazıyor. Sonuç başarısız diye ekrana geçiyor. Sizin için önemli olan arkadaşlar şurada şu yapıyı iyi bilmeniz. Bakın aynı anda şuraları bir silelim. Aynı anda şurada or'u kullanırken Şurada and'i kullanmış. İkisini bir arada kullanabiliyoruz. Şimdiye kadarki arkadaşlar seçeneklerde iki seçeneğimiz vardı. Bakın ben if ve yapısını şöyle anlatıyorum. Şimdi if burada. Şimdi tab ile boşluklar bıraktınız. Eğer seçenek doğruysa, şimdiye kadar öğrendiğimizi anlatıyorum. Seçenek doğruysa şu odaya girdiniz. Seçenek doğru değilse şu odaya girdiniz. İki tane seçeneğiniz vardı. Peki ya ikiden fazla seçeneğiniz olursa? Yani 3 odalı bir seçenek olursa? 3 tane farklı bir seçeneğiniz var. Aynı zamanda bakın 5 farklı da olabilir bu. Nasıldır? Mesela öğrencinin karnesine 1, 2, 3, 4, 5 düşüp düşmediğini if'le kontrol edip karar verebilirsiniz. Şimdi ilk yapı doğru ise buraya gider diyelim. Geriye iki yapı kaldı. Ya bu yapı yanlışsa hangisinin olduğuna nasıl karar vereceğim? O zaman bir yapımız var bizim. Elif diye. Bazı programlama dillerinde bu else if diye yazılır. Python'da elif diye yazılıyor. Ondan sonra bu ikisi arasında karar veriyorsunuz. Elif'in seçeneği doğru ise buraya. Artık geride tek seçenek kaldıysa bunu neyle yazıyorsunuz? Bunu yazmanıza bile gerek kalmıyor. Tek seçenek kaldığı için else ile yazıyorsunuz. Yani if, elif, else. Şimdi gelin onunla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi evet. Çünkü sayı sıfırdan büyükse pozitif, küçük ise negatif olacağı gibi sayının, evet, bir sayının durumunu şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir sayının 3 durumu vardır. Pozitif, negatif, sıfıra eşit. Şimdi dışarıdan sayıyı almış. Çok güzel. If sayı sıfırdan büyük ise pozitif yazmış. Buraya kadar siz biliyorsunuz zaten. Şimdi geriye kaldı. Bakın birinci seçeneği eledik. Elif yazmış. Bakın yeniden if'i kontrol ediyor. Sayı sıfırdan küçük ise bakın ikinci seçenek negatif. Bunu da kullandık diyelim. Geriye üçüncü seçenek kalıyor. Artık onu yazmaya gerek bile yok. Neden? Eğer büyük ya da küçük değilse nedir? Sıfıra eşittir. Else sayı sıfıra eşittir. Peki hocam bu sıralamayla mı yazacağım? Hayır. Önce küçüğü kontrol edebilir.
Daha sonra büyüğü kontrol edebilir. Daha sonra sıfıra eşitliği kontrol edebilirsin. Ya da önce sıfıra eşitliği kontrol edebilir. Daha sonra negatifliği kontrol edebilir. En son geriye ne kaldıysa pozitiftir diyebilirsin. Bunun yazım sırası önemli değil. Bu senin bu probleme bakış açındır. Ama şunu bilmen lazım. Birinciyi kontrol edeceksin, ikinciyi kontrol edeceksin. En sona kalan seçeneği kontrol etmene gerek yok. Evet, burada benim dediğim gibi durumu anlatıyor. Şimdi örnek 5'e gelelim. Girilen iki sayıya operatörlere artı, eksi, çarpı, bölme göre toplama, çıkarma, çarpma ya da bölme işlemlerini yapan, yani kısaca bir hesap makinesi yapan şey yapıyorsunuz. Daha sonra eğer ki sizin gösterdiğiniz operatörler dışarısında bir işlem yaparsa da yanlış işlem yaptığını söylüyorsunuz. Şimdi sayı, birinci sayıyı aldınız, ikinci sayıyı yaptınız. Hangi işlem yapacaksınız o işareti istiyorsunuz karşıda. Eğer ki karşı taraf artıya denk, yani artı girdiyse iki sayıyı topluyorsunuz. Bakın. Şimdi if yazalım. Bu sefer kaç tane var? Bakın 3-4 tane seçeneğimiz var. 1, 2, 3, 4. Bir de neyimiz var? Adamın bu seçenekler dışında girecek bir seçeneği var. Şimdi arkadaşlar bunu if ile belirtiyorum. If. Bunu elifle, şöyle siz anlayın. Mouse'la yazması biraz zor oluyor. Elif. Bunlar da elifle. Bakın aynı şöyle yapalım. Ok işareti yapalım. Bunları da elifle belirtiyorsunuz. Geriye kalan en son seçeneği else ile yazıyorsunuz. Bakın. İlk seçenek if'le. İkinci seçenek elifle. Üçüncü seçenek elifle. Dördüncü seçenek elifle. Geriye ne kaldı? Yanlış işlem yaptınız. Kafadan bir değer girmiş. Yani artı çarpı toplama değil de atıyorum alt tire girmiş. Yanlış işlem yaptınız diye onu ne ile? Else ile ne yapıyorsunuz? Belirtiyorsunuz. Eğer bölme girerse işleme bölme yapıp sonucu yazdırıyorsunuz. Çarpma girerse çarpma yapıp sonucu yazdırıyorsunuz. Eksi girerse ona göre ne yapıyorsunuz? Yazdırıyorsunuz. Şimdi gelelim örnek 6'ya. Yaşam süresinin artmasından sonra yaş grupları aşağıdaki değerlendirilmeye başlamıştır. Gelen tarihe göre kişinin yaş grubunu yazan kodu yazınız. Evet, şimdi öncelikle sorunun bir kısmı burada. Bunu bir kenarıya alalım. Şimdi kişiden doğum tarihini alıyorsunuz. Kitap önceden yazıldığı için 2020'ye esas almış. 2020'den doğum tarihini çıkarıp çocuğun yaşını veya kişinin yaşını buluyorsunuz. Eğer ki bu yaş aralığında ise, yani sıfırdan büyük 17'den küçük ise çocuk, bakın Bu ifadeyi sağlattırıyorsunuz. 18'e eşit 65 ile 10 arasında ise genç, 66 ile 79 arasında orta yaşlı, 80'den büyük ise yaşlı yazdırıyorsunuz. Eğer ki diyelim ki adam eksi girdi, o zaman da yanlış değer yazdırıyorsunuz. Bakın birincisi if, elif, elif, elif ve sistemi bozmak için girilen sayıya ise else deyip sistemden çıkıyorsunuz. Bakın 1 elif, if, 3 elif, 1 else, 1 elif, if, 3 elif, 1 else kullanılmış. Evet, sıra sizde, şeylerini yaparsınız. Şimdi iç içe ifadeler var arkadaşlar. İç içe ifadeleri de inşallah bir dahaki dersimizde anlatalım. Hemen çünkü sizleri de fazla yormak istemiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.